Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şeffaf sticker yapıyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz defter, koli bandı, küçük bant da olur, makas ve bir su dolu bardak diyorum arkadaşlar. Tabak ve leğen. Fark etmez ikisi de. Ve altına da peçete koymayı unutmayın. Ne olur ne olmaz diye ben yine de koydum arkadaşlar. Şimdi bu deftere ihtiyacım yok benim arkadaşlar. Öylesine koymuşum buraya yani. Ben arkadaşlar bu kromili defteri kullanacağım. Şöyle ben bunları kullanacağım arkadaşlar. Şöyle birkaç tanesini kesip kullanacağım. Ve arkadaşlar arka sayfası da kötü. O yüzden ben kullanmaya kıyarım yani. Bir de size video çekebilmek için ve şeffaf sticker nasıl yapabiliriz onu öğrenmeniz için bu videoyu çekmeye layığım arkadaşlar. Şimdi ilk önce makasımızı alalım arkadaşlar. İstediğinizi kesebilirsiniz. Ben hemen keseceğim. Evet arkadaşlar, ben 3 tane kestim. Bir tane böyle kestim. Bir tane böyle kestim. Bir tane de böyle kestim. Arkadaşlar hatırladığınız kadarıyla şeffaf sticker yapacağımız için boyamayacağız. Boyamadan şimdi bantlama yerine geçebiliriz. Şimdi ilk önce bandın ucunu bulmamız <laughs> lazım. Bantların ucu çok kayboluyor gerçi arkadaşlar. Ama kaybolmaması için satılan ürünler de var yani. Ama büyük bantlara özel yok. Küçük bantlara özel var. Yani koli bantlarına özel yok. Ucunu buldum arkadaşlar. Tabi açılması zor.
Hele şükür açıldı. Parmaklarım koptu arkadaşlar. Parmaklarım derken tırnaklarım. Şöyle arkadaşlar bunu yapıştıracağız. Şöyle yaptık. Buna da yapıştı. Allah kahretsin. Çekelim. Şimdi böyle keselim. Üst kısmını hallettik arkadaşlar Hello Kitty'mizi. Şimdi alt kısmına geçelim. Yine ucu kayboldu. Ben açıp geleceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben ucunu açtım. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar ve kesiyorum. Bu böyle burada kalsın. Biz diğerlerine geçelim arkadaşlar. Şimdi ben bu bale yapan Hello Kitty'ye geçmek istiyorum. Wee. Wee. Neyse arkadaşlar biz geçelim. Tekrardan ucu kayboldu arkadaşlar. Ben sesinizi gerçekten bozmak istemiyorum. Videoyu kapatacağım ve açacağım. Açtım arkadaşlar ucunu. Şu an çok sinirliyim. Daha ucu kaybolursa gerçekten sinirden ağlayabilirim. Neyse. Keselim arkadaşlar. Sinirim birazcık sakin olalım yani. Arkadaşlar ama ne olur kanalıma abone olun. Ne olur. Ne olur. Bu arada arkadaşlar abonem 17'ye çıkmış. Şu an sizden çok teşekkür ederim. Alkışlayalım. Evet arkadaşlar gerçekten 17'ye çıkmış. Herkesten çok teşekkür ederim. Ellerinden öperim. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Hemen inanmayın. Aa.
17'ye çıkmış arkadaşlar. İlk başta 10'du. Ondan 9'a düştü. Bu durumdan çok üzülmüştüm tabii ki. Üzülmez olur muyum hiç? Ondan sonra da arkadaşlar ondan 13'e çıktı. 13'e çıkınca da bayağı mutlu oldu. O zaman ondan sonra da 15'e çıktı. Ay, 13'ten sonra da 14'e çıktı. Sonra 15'e çıktı. Ondan sonra bir baktım 17. İki kişi daha abone olmuş arkadaşlar. Bu beni çok mutlu etti gerçekten. Ama abuk subuk yorum yazmanız beni mutlu etmiyor arkadaşlar. Ne olur böyle abuk subuk yorumlar yazmayın. Abuk subuk yorumlar yazsanız bile ben siliyorum arkadaşlar. Birazcık kötü konuşmama bakmayın. Yani birazcık kelimelerde kötüyümdür. Sorun yoksa tabii ki. Ve sonuncusuna geldik. Bu da oturan Hello Kitty. Şöyle arkadaşlar. Yerden bunu açalım. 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 Açalım ve yapıştıralım. Keselim. Bu arada arkadaşlar bileklik tokalardan bileklik yapımı videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. İzlemeyenler varsa kesinlikle izlesin. Whee! Neyse biz bunu geri takalım. Yani tek bileklik yapımı değil. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine ucu kayboldu. Ya Rabbi. Ben ucunu bulup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda ucunu bulmayı başarabildim. Bu ucu bulmak birazcık zordu yani, uzun sürdü. Ama video kapattığım için siz hiçbir şey anlamadınız. Az mı sürdü, uzun mu sürdü ama ben söylediğim için anlayabildiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Halay Seven ve Hiranur Atik kanalını takip ederseniz sevinirim. Halay Seven benim kuzenimdir. Kötü şeyler çekiyor olabilir ama o da benim gibi resim çekiyor arkadaşlar. Tam olarak 5, 6, 6,5 yaşında, 7 diyebilirim arkadaşlar. O yüzden kötü çizebiliyor.
Bir de arkadaşlar Hiranur Atik de benim sınıf arkadaşım. Onun çektiği videolar ama gerçekten güzel. Yani bunu söylemek istedim. Yani onların kanalını da takip edebilirsiniz. Onların kanalını takip ederseniz ben de mutlu olurum. Onlar da mutlu olur. Şimdi bunu çıkaralım. Birbirine yapışmış hepsi. Şimdi keselim arkadaşlar. Böyle arkadan kesmek daha mantıklı oluyor. Tabii çok kaygan. Çok zor arkadaşlar yapımı. Şu an çok zorluk çekiyorum. Aa! Bağıracağım şimdi arkadaşlar. Bağırdım bile. Çünkü kendimi tutamıyorum. Aşırı zor. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Buraya yapışmış. Wii, birincisi hazır. Şimdi bunu su kabına bırakacağım arkadaşlar. Alalım ve bunu su kabına bırakalım. Şöyle kalsın içinde bu. Ben hemen diğerlerini kesip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben kestim ikisini. Şimdi bunları da suya atacağım. Attım ikisini de suya. Suya böyle dibine girsin arkadaşlar.
Şu önceden attığımızı ben bir alacağım. Bu önceden attığımız sanırım. Tabi bayağı bir ıslaklar arkadaşlar. Bunlar da iyice bir içinde kalsın. Bunlar da bir beklesin bir 5 dakika. Ellerim ıslak oldu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar siz bana bakmayın. Ben ıslık çalmayı çok seviyorum. Şöyle şimdi arkadaşlar arkayı soyuyorsunuz. Böyle soyacaksınız arkadaşlar arkayı. Vay canına. Arkadaşlar siz bakmayın, arkada gülüş sesleri çıkabilir. Böyle sesler çıkıyor ara ara sıra bazı videolarımda arkadaşlar, siz bakmayın. Soyalım. Soyalım. Soyması çok sıkıcı arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Suyun üstünde soyalım. Daha iyidir. Ben suyun içine dökeceğim. Şöyle arkadaşlar soymaya devam. Ay yanlış yere soyuyoruz. Bu arada arkadaşlar su koyun, suyun içine koyduk. Nasıl yapışkanlı kalabilir demeyin, gerçekten de kalıyor. Kağıt tutuyor. Üf, soyuyorum soyuyorum olmuyor ya, yeter artık. Şu altı da soyalım. Bakalım şeffaf olmuş mu tamamen, olmamış. Soyalım arkadaşlar.
Şeffaf sticker'ımız hazır arkadaşlar. Burada arkasındakiler birazcık zor soyuluyor. Yani ben birazcık daha az ıslatmışım. O yüzden zor soyuldu. Ya da bir nedeni vardır büyük bir ihtimalle. Bunu hemen bir yerden deneyelim. Şu arkadaşlar, ben az önce fark ettiyseniz bir kağıt almıştım. İşte bu kağıdın yararı budur. Sticker'ı denemek için almıştım arkadaşlar. Hemen ben şöyle buraya yapıştırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapışıyor şeffaf sticker. Böyle yapabilirsiniz. Eğer yorumlarda abla bir de renkli ve şeffaf sticker yaparsanız, yapmamı isterseniz renkli şeffaf sticker yapabilirim yani. Birkaç yerini renkli boyayabilirim. Bakalım olacak mı? Şimdi ben diğerlerini de yapacağım arkadaşlar. Diğerleri bayağı bir suda kaldı yani. Biraz daha kalsınlar. Bence arkadaşlar. Diğeri gibi olsun istemiyorum çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar bu bayağı bir ıslandı. Ben bunu yapacağım gerçi. Olmuştur büyük bir ihtimalle.
Şöyle arkadaşlar, diğer şeffaf sticker'ımız da hazır ama bu birazcık daha sulu oldu. Nedense bunun yapışkanı olmadı. Bunu da hemen arkadaşlar defterde deneyelim. Şöyle şuraya deneyeceğim. Olsun arkadaşlar, bu da oldu. Diğerini de yapalım arkadaşlar hemen. Bunu ben arkadaşlar diğerlerini gösterdiğime göre ben bunu hemen yapıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar, ben bunu da soydum. Hemen alalım sudan. Artık arkadaşlar bayağı bir suya bandırdım gördüğünüz gibi. Şöyle şuradaki peçetede kurutacağım. Yani yapışkanı yok arkadaşlar ama yine de yapışır diye düşünüyorum. Çünkü diğerinde yapışkanı yoktu ama yapıştı. Evet arkadaşlar, yapışıyor gerçekten, çok değişik. Tabi çıkabiliyor arkadaşlar. Çıkarmak isterseniz çıkabilir. Ama bir süre sonra bayağı bir yapışıyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Yani arkadaşlar, tek istediğim sizden kanalıma abone olup like atmanız. Tamamen ama tamamen ücretsiz. Ne olur ama ne olur abone olup like atın. Ve arkadaşlar, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Çok emek ama çok emek veriyorum. Ne olur.